Lotus Tarot'tan selamlar. Bu aklındaki kişi seni gerçekten seviyor mu? Bu konuda bir açılım yapacağız. Ama her zaman yaptığımız gibi öncelikle bir karakter analizine bakalım arkadaşım. Ben seni tanımıyorum sonuçta. Eğer bu videoda ben seni sana anlatıyorsam eğer bu açılım senin için uygundur. Dinlemeye devam edebilirsin. O halde başlayalım. Bir karakter analiziyle. Sen kimsin? Şimdi sen tam anlamıyla bir savaşçısın. Mücadele etmeyi seven bir yapın var. Ama aynı zamanda da bir hayalperestsin arkadaşım. Hayatında böyle her zaman büyük hedeflerin var senin. Ve ne olursa olsun bu hedeflere ulaşmak için de savaşmayı asla bırakmıyorsun. Başına ne gelirse gelsin mücadeleni veriyorsun o hedefe ulaşmak için. Fakat senin en büyük düşmanın belki de kendi zihnin. Bunu göz ardı etme lütfen. Çünkü sürekli bir şeylerin böyle ters gideceğinden şüphe ediyorsun. Sanki herkesin bir planı varmış da böyle seni sürekli sırtından vuracaklarmış, arkandan iç çeviriyorlarmış gibi hissediyorsun. Bunu bırakman lazım. Kimse düşman değil sana. Sen kendi düşmanlarını kendin yaratıyorsun kendi beyninde. Çok hayal kuruyorsun. Ve aslında kurduğun hayallere inanıyorsun. Ve o hayallerin peşinden gidiyorsun. Ve o hayaller gerçekleşmediğinde çok mutsuz oluyorsun. Sebebi bu. Ya senin kurduğun hayal sana uygun olmayabilir. Çünkü Allah kaderini kendi çabana göre yazdı. Ama senin hayaline göre değil. Sen bu andan sorumlusun. Şu andan, şu dakikadan, şu dakika geleceğini şekillendirebilirsin. Çünkü şu an verdiğin kararlar geleceğin için yararlı olacak. Ama sen hep gelecekte yaşıyorsun. Hep o hayallerde, yani o hayallerden çıkamadığın için şu anda nasıl söylenir? Şu anı böyle tam olması gerektiği gibi kullanamıyorsun. Fırsatlar kaçıyor. Çünkü sen hiç bu anda değilsin. Hep hayallerindesin. Öncelikle bunu bırakman lazım. O yüzden senin en büyük düşmanın o arkandan iş çevirecek herkes değil. Senin en büyük düşmanın kendi zihnin ve bilinçaltın. Bilinçaltı dışarıdaki hayatı görmez. Sadece duyar. Örnek veriyorum. Dünya yuvarlak diyorlar değil mi? Ben gidip bakmadım uzaydan dünya gerçekten yuvarlak mı diye. Ama bilinçaltım dünyanın yuvarlak olduğunu biliyor. Çünkü inandı. O yüzden bilinçaltını inandırman lazım senin mutlu olduğuna ve güçlü olduğuna. Bilinçaltını sen kontrol edebilirsin. Görmediği bir hayatı seni dinleyerek öğrenmeye çalışıyor. O yüzden bilinçaltını, fikirlerini değiştir kendine ilgili.
Yapacağın tek çalışma bu. Böyle senin içinde her zaman filizlenen bir umut ışığı da var arkadaşım. Bu da güzel bir şey aslında. Çünkü şu an düşündüğün noktada geçmişle ilgili veya gelecekle ilgili bozduğun herhangi bir durum varsa eğer, sen inanıyorsun ki o durum düzelecek. Burada ümidin çok yüksek. Ama ne yazık ki bu ümit veya umut, her neyse ikisi de aynı anlama geliyor. Sana bazen büyük yükler yüklüyor. Yani düzeleceğini biliyorsun ama umut etmek bile sana çok büyük bir külfet haline geliyor. Çünkü onu bıraksan aslında daha güzel bir hayatın olacağını biliyorsun. Ama düzelebilir umuduna sıkı sıkı sarıldığın için yük üstüne yük geliyor. Bu yüzden de dünyanın yükü omuzlarındaymış gibi hissediyorsun. Çünkü düzeleceğine inanıyorsun. Hayal gücün oldukça geniş. Aklında böyle sayısız plan, proje var, fikir var. Ama bu planların peşinden koşmak seni gerçeklikten koparıyor. Önünde çok fazla seçenek var ve bu da senin karar vermeni oldukça zorlaştırıyor. Hangisi doğru yol? Hangisi seni gerçekten mutlu edecek? Bunu sen bilemezsin. Ya bu kadar yükü kendi kendine yaratıyorsun. Ya niye akışa teslim etmiyorsun kendini? Bırak yol seni nereye götürecekse oraya götürsün. Sen düşünme bunları. Bak düşüne düşüne kendi sırtına bir ton yük yüklemişsin. Boşu boşuna. Ya şu hayatta akışta kalıp mutlu olmaya çalışmak lazım. Örnek veriyorum, bebek arabasındaki bebek gibi. Sen gördüğünde mutlu ol, keyif al. Bırak arabayı anne sürsün. Ama biz o kadar küçücük bir bebek olduğumuz halde bir de arabayı kendimiz sürmeye çalışıyoruz. Yani nefes nefese yorgun kalıyoruz. Ya bırak, Allah sana bir kader yazmış. Kendini Allah'a teslim et demenizin, Allah'ın kendinizi bana teslim et demesinin sebebi bu. Kaderin Allah tarafından yazıldı. Senin isteklerine göre Allah sürecin sonunu biliyor. Nerede tuzak, nerede ne bileyim engel var, nerede çukur var, bunları biliyor. Nerede gizliler var, bunları da biliyor. Ama çıkmaz sokağı biliyor. Ya bir teslim etseniz kendinizi bana diyor, ben sizi çok kolaylıkla ulaştıracağım ve zarar görmeyeceksiniz. Ama siz kendi kendinize mücadele ettiğiniz için her türlü tuzağa yakalanıyorsunuz diyor Allah. Bu işte senin de sebebin bu. Teslimiyet yok. O yüzden hayatında birçok hayal kırıklığı yaşamışsın. Öğren diye bu teslim duygusunu Allah seni birçok kere sınamış. Ama senin içinde bir yerlerde hala bir umut ışığı yanmaya devam etmiş ki artık sana diyor ki yeter artık öğren. Önemli olan bu noktada ışığı bulmak. Işık kim? Ve o ışığa doğru odaklanmak. Yani kök vereceğin yer Allah olmalı. Bir ağaç olduğunu düşün. Yani kökün dünyada olsa dünya kıyamet gelecek ve yakılıp gidecek. Ya da birine bağladın, o biri elbet seni terk edecek, çekip gidecek. İşine bağladın, batabilir. Ya sonsuz olan Allah'a köklenmek lazım. Sırtı ona dayamak lazım. O zaman sen de sonsuz oluyorsun ve sen de en ufacık bir rüzgarda, ne bileyim en büyük kasırgalarda çok fazla sallanmıyorsun. Allah'a dayalısın çünkü Allah seni koruyor. Öbür türlü yani uçup gidiyorsun. Çünkü kök sağlam değil.
Şimdi senin hayatına baktığımda genel olarak böyle büyük zaferlerle ve ağır yenilgilerle dolu. Tezatlık var yani. Bir taraf, yani terazi iki tarafa dengelediğin zaman dengede. Zaferler de var, yenilgiler de var. Şimdi bir yandan başarıyı tatmışsın. Nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. Ama maddi anlamda istediğin yere ulaşamamış da olabilirsin. Ama bu seni tam anlamıyla tatmin etmemiş. Bu yüzden maddi konularda biraz odaklısın bu aralar. İçinde böyle hep bir boşluk var. Sanki bir şeyler seni eksiltmiş gibi hissediyorsun. Kazandığın her şeyin bir bedeli olduğunu düşünüyorsun. Ve belki de bu bedel hayatındaki bazı önemli şeylerden vazgeçmek. Belki de bu bedel uğruna hayatından bazı şeylerden vazgeçmek zorunda kaldın. Çünkü bedel ödeyeceğini sandın. Mutluyken ne bileyim bunun bir bedeli olmalı diye kendi mutluluğunu sattın. Çünkü mutlu olmayı sen tatmamışsın şimdiye kadar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Bilinmezlikmiş senin için. Ama güçlü bir lider ruhunda var senin. İnsanları yönetmeyi seviyorsun ve biliyorsun nasıl yöneteceğini. Ama bu liderlik bile bazen seni yalnız bırakıyor. Kalabalıklar içerisinde yalnızsın. Çünkü yalnız kalmayı seviyorsun. Yalnız kalmayı kendine görev edinmişsin. Çünkü hiçbir yerden tehlike hissetmiyorsun bu sebeple. Kendine odaklanıyorsun. Öbür türlü kalabalıklar içerisinde her taraftan bir tehlike varmış gibi bir düşünceye kapılıyorsun. Çünkü gerçek bir lider en ağır sorumlulukları tek başına taşıyan kişidir. Doğru yapıyorsun yani. Şimdi senin için en büyük zorluk geçmişte yaşadığın bu acıları geride bırakmak. Çünkü geçmişte bağını koparamadığın kişiler var. Ve bu kişilerle görüşemediğin, sohbet edemediğin, ne bileyim onlarla iletişim kuramadığın için o geçmişi düşünüyorsun işte. Çünkü o acılar sana onu hatırlatıyor. O acıları belki koparıp atsan onu tamamen kaybedecekmiş gibi hissediyorsun. Şimdi insanlara karşı güvenin sarsılmış. Belki de birçok defa ihanete uğramışsın. Bu da seni bazen gereğinden fazla böyle sert ve soğuk bir insan haline getirmiş. Ama şunu unutma diyor kartlar. Senin içindeki duygusal yan, yani duygusal yapın aslında seni aslında insan yapan en önemli şey. Çünkü insan duygularıyla hareket eder. Başarılarının tadını çıkarmak için bu duygusal yanını iyi kullanman lazım. Çünkü yaralarını bu duygusal yapın iyileştirecek. Kimseden yaralarını iyileştirmesini bekleme. Yaralarını kendini iyileştireceksin.
Hayat sana iyiyi ve de kötüyü de sunmuş. Yani güzeli de görmüşsün, çirkini de görmüşsün. Belayı da görmüşsün, mutluluğu da görmüşsün. Huzuru da görmüşsün, huzursuzluğu da görmüşsün. Çünkü Allah her şeyi çift yarattım diyor. Mutluluk, mutsuzluk gibi. Huzur, huzursuzluk gibi. Her duygunun bir çifti var. İkisini de tatmışsın. Sadece bir tanesiyle değil. Allah huzur verdiyse arkasından huzursuzluk vermiş. Mutluluk verdiyse mutsuzluk vermiş. Aşk verdiyse aşksızlık vermiş. Her şeyi çift olarak tatmışsın. Bu çok güzel bir şey. İki tarafı da deneyimlemişsin yani. Ama hayatında şimdi bu dengeyi oturtturman lazım. Bu da senin elinde. Şimdi arkadaşım senin hayatında dediğim gibi oldukça hayal kırıklıkları var. Habire hayal kırıklıkları karşıma çıkıyor. Şimdi duygusal konularda beklemişsin ya da beklediğin, hayal ettiğin bir şeyler tam anlamıyla gerçekleşmemiş. Yani kimseye köklenememişsin. Herkese köklenmeye çalışmışsın halbuki. Bu konuda da Allah sana diyor ki seni kimseye yar etmedim. Yani herkes seni terk etti. Kimse de aradığını bulamadın. Sadece bunu duygusal ilişkiler olarak düşünme, aile yapında da bile. İş konusunda. Yani ne istediysen elinde kalmış şu hayatla ilgili. Hiçbir şeye bağlan istememiş. Çünkü Allah diyor ki seni kendime yarattım. Kökün bende olacak. İşte çok güzel bir mertebe bu. Allah diyor ki yani seni kimseye yar etmedim. Seni kendime yarattım. Ben kıskancım diyor. Ama sen bana gelebil diye insanlardan ve yaşadığın hayattan, dünyadan umudunu kes diye böyle zorluklar yaşatmak zorunda kaldım. Biri gidiyor, öbürü geliyor, öbürü gidiyor, öbürü geliyor. Yani sürekli köklenecek bir şeyler arıyorsun kendine. Yapma diyor, kökün kaynağı, her şeyin kaynağı benim. Kökünü bana bağla diyor sana kısacası. O yüzden bir yanın hep geçmişe dönük aslına bakarsan. Yaşadığın eski acılar hala zihninin tazeliğini koruyor. Ama bilemiyorum, belki de bu eski yaraların izleriyle yaşamaya devam ediyorsun. Bunu seviyorsun. Çünkü bu yaralar seni melankoliye sürüklüyor ve melankolik bir insansın aslında. Ama melankoli olmak seni durdurmuyor. Aksine o kadar çok şey yaşamışsın ki artık böyle hiçbir şey seni kolay kolay yıkamaz gibi hissediyorsun. Yani keza güçlenmişsin. Çünkü mutluluklar kimseyi güçlendirmez. Hayatta insanı güçlendiren şey mutsuzluklardır. Hani pasta üflerken yani kaç tane üzerine mum dikildiğinin hiçbir önemi yok. İnsanın bedeni yaşlanıyor. Beden de bir ceset ve et parçası. Ruh zaten yaşlı. Ama bir yaşı yok. Zaten olgun. Bu durumda o ruha göre hareket etmen lazım. Bedene göre değil. Ve sen de bunu yapmayı öğrenmişsin. Bir yandan kontrol elinde tutmak istiyorsun. Hayatında veya kendinle ilgili. Diğer yandan ise Geçmişin yükünü böyle bırakmakta zorlanıyorsun. Ya eski koltuk atılmadan yeni koltuk eve gelmez. O yüzden kendi sırtındaki yükler için Allah'ı suçlama. Bunları sırtında taşıyan sensin. Şimdi maddi güvenliğe fazlasıyla da önem veriyorsun. Çünkü para böyle seni sen yapan bir şey. Ama buna paraya taptığın ya da parayı put edindiğin için söylemiyorum arkadaşım. Yani otoriter olmak, lider olmak, nasıl söylesem para gücünle alakalı olan bir şey. Sen paran olduğu zaman kendini daha güçlü, daha konforlu hissediyorsun. Kimseye muhtaç olmamayı kendine adapte etmişsin ama paran olmadığı zaman mutsuz olmanın sebebi bu. Ya gücünü elinden alıyorlarmış gibi hissediyorsun. O yüzden paranı veya malını ya da mülkünü ne bileyim korumak senin için çok önemli. Bu da seni bazen paylaşım konusunda ketum biri yapıyor. Ama şunu unutma, hayat sadece sahip olduklarına ilgili değil. Şimdi duygusal tatmin de bir o kadar da önemli. Çünkü paylaşmak insana duygusal tatmin veriyor. Unutma. Geçmişin izlerini silmek zor olabilir. Ama eğer bunu başarırsan hayatında yeni bir sayfa açman çok daha kolay olacak arkadaşım. Çünkü içinde hala bir umut var. Ama bu umudu gerçeğe dönüştürmek için ilk yapacağın şey geçmişin izlerinden kurtulmak. Yeni koltuk alınmış, depoda bekliyor. Yalınmış. Ama eski koltuk gitmeden yenisi gelmeyecek. Eski koltuk yırtık pırtık artık. Rahat değil. Ne bileyim böyle istediğin yeni bir model de değil. Şimdi sana daha güzeli geliyor. Daha rahatı, daha konforlusu. Depoda bekliyor. Satın almışsın zaten onu. Gelmesi için zemin hazırlanıyor şu an. Ama eski koltuğu dışarı atman lazım. Ya da ihtiyacı olan birine vermen gerekiyor. Ki yeni koltuk oraya gelebilsin. Çünkü hem eski hem yeniyi kullanma şansın yok. O yüzden geçmişin izlerinden artık kurtul arkadaşım. Evet, şimdi sorumuza gelelim bakalım. Bu aklındaki Viking seni gerçekten seviyor mu? Şimdi seninle ilgili durum biraz karmaşık görünüyor arkadaşım. Bu aklındaki Viking senin yanında olmak istiyor, evet. Ama sanki arada bir mesafe var, bir soğukluk var gibi de hissediyor. Çünkü sen sıcak değilsin ona karşı. Böyle enerjin tamamen ona soğuk gidiyor artık. Bu Viking senin olan ilişkisinde duygusal olarak biraz kopuk olabilir geçmişte. Ya da belki de kendini tam anlamıyla ifade de edemiyor olabilir. Ancak seni hayatından çıkarmak istemediği de ortada diyor kartlar. Hızlı bir değişim yaşanabilir bu an. Bu zaman içerisinde, yakın bir zamanda. Çünkü bu senin Viking bir anda Sana böyle duygularını rahatça açabilir. Çünkü çok yorulmuş sensizlikten. Artık kendini net bir şekilde ifade etmesi gerektiğinin farkında. Bu olursa eğer tekrar bir devam süreci var. Bu olmazsa yok. Ama senin de dikkat etmen gereken aslında bir nokta var. Şimdi bu Viking duygularını ne kadar net ortaya koyarsa koysun her zaman bir mesafe koyma eğiliminde olabilir. Buna dikkat edeceksin. Çünkü ilişkinizin dengesi senin böyle soğukkanlı ve mantıklı yaklaşımına bağlı. Yani benden sana tavsiye, ayna gibi olacaksın. Ne demek bu? Sana nasıl geliyorsa aynısını yansıtacaksın. Aynayı düşün. Aynaya gülersen ayna sana güler. Aynaya karşı ağlarsan ayna sana ağlar. Aynaya yumruk atarsan ayna da sana yumruk atar ve elini keser. Kırılan camlar. O şekilde. Nasıl geldiğine çok iyi bakman lazım. Ayna gibi ol. Ne yansıtırsa sana çarpsın, geri dönsün. İyi geliyorsa gerçekten sen de iyi davran. Yani arkada bir oyun, bir fesatlık gütme ya da bir, nasıl söyleyeyim sana, altında bir bit yeniği arama. Ama seni manipüle ediyorsa sen de manipüle et. Şimdi gerçekten bu arkadaş seni seviyor mu diye baktığımda kartlara bu sorunun cevabı biraz karışık ve belirsiz. Şimdi bir yandan sana güçlü bir duyguları var. Ama diğer yandan bu duygularını sürekli sorguluyor. Kafasında net olmayan bazı şeyler var çünkü bu süreçte seninle ilgili. Ve bu belirsizlik onu geriye de çekiyor. Ancak bir dengeyi bulmak da önemli onun için hem de senin için. Şimdi eğer ilişkinizdeki bu iniş çıkışları kabul edebilir ve karşılıklı olarak birbirinize anlayış gösterebilirsiniz eğer, bu aklındaki Viking seni gerçekten sevdiğini hem kendisi fark edecek hem de sana bunu hissettirecek. Buna emin ol. Ancak bu süreçte senin yapman gereken şey sabırlı olmak ve kendi sınırlarını mutlaka koruman gerekiyor. Şimdi buradaki kartlar biraz daha açık. Şimdi bu aklındaki Viking ya da ne diyeyim, bu senin Viking seni gerçekten seviyor arkadaşım. Ama kafasında çok fazla düşünce var. Bir de seni başkalarına kaptırmak istemiyor. Değerini yeni anlamış. Nasıl bir insan olduğunu. Ama korkuyor, gelemiyor sana. Şimdi seninle olan ilişkisini sürekli bu yüzden sorguluyor. Belki de zaman zaman farklı olasılıklar üzerinde durmuş ve durmaya da devam ediyor. Sevdiğini kabullenemiyor. Çünkü sevdiğini kabullense bu sefer yaptıklarından dolayı vicdan azabı çekecek.
Bilinçaltı diyor ki hayır. Hayır. Kendisi diyor ki, kalbi de diyor ki evet. Çatışma bu yüzden. Bu da aslında aranızdaki iletişimi karmaşık hale getirmesinin sebebi zamanında. Kendisi kabul etmediği için. Bir yandan senin olmak istediği veya istiyor şu an. Diğer yandan ise kendine olan güvensizliği yüzünden bunu nasıl yapacağını bilmediğinden kendini bir adım hep geride tutuyor ve tutmuş. Şimdi bu aklındaki kişi böyle maddi güvenliğe, ne bileyim ve istikrara çok önem vermiş. Maddi konuda kendini güçlü hissetmek istemiş. Yani aşk peşinde değil, para peşinde koşmuş. Ancak bu önem verdiği şeyler bazen onun duygusal hayatında, yani ilişkisinde, ne bileyim iç dünyasında önceliklerini karıştırmasına neden olmuş. Şimdi onun gözünden baktığında seninle olan ilişkisi bir yatırım gibi. Bu yüzden aceleci davranmıyor. Şarap gibi mahzende beklerse yıllanırsa artık şarap güzelleşir moduna girmiş aslında. O yüzden her adımını dikkate alıyor. Bir yandan şarabı da kırmak istemiyor. Ama son zamanlarda çok mutsuz. Şimdi seninle ilgili olarak bu Viking'in hayatında bazı belirsizlikler var. Evet, seninle ilgili bunlar ama yani bütün hayatını kapsıyor şu an. Gerçekten seviyor mu diye sorduğumuzda evet. Cevap evet ama bu sevgiyi nasıl ifade edebileceğini daha bilmiyor. Çünkü kendisi kabullenemiyor. Sıkıntı burada. Şimdi duygularını anlamak için biraz zamana ihtiyacı var. Tokat gibi çarpılacak onun yüzüne bazı şeyler. Yani kaçtığı her şey onun peşini kovalayacak. İnsan çünkü kaçtığı şeylerden, korkularından yargılanır. Bu süreçte bunları tek tek yaşayacak. Bu süreçte senin ise sabırlı olman lazım arkadaşım. Şimdi bu Viking duygusal olarak kendini tamamen açmakta zorlanacak bu yakın zamanda ve zorlanıyor da şu an. Ama bu onun duygularını sorgulamasına neden olacak. O yüzden bir süre belirsizlik içinde kalabilirsiniz. Ama sonunda seni sevdiğini gerçekten fark edecek ve sana da hissettirecek. Şimdi senin bu arkadaşla ilgili duyguları derin ama aynı zamanda da çok karmaşık bir yapısı var. Şimdi geçmişte yaşadığı acı dolu deneyimler var senden önceki ilişkisinde veya ilişkilerinde. Ve bunlardan dolayı çok korkuyor. Ve sana yakın davranmama sebebi zaten bu. Senin gibi o da geçmişte yaşıyor sürekli. Onun da geçmişten getirdiği yükleri var. Ve geçmişte iki kişi de geçmişte yaşıyor, anın kıymetini bilememesiniz. Çünkü ikiniz de anda karşı karşıya gelmişsiniz. Ama bilinçaltınız geçmişte olduğu için bilinçaltı birbirinize odaklanamamış.
O yüzden seninle güçlü bir bağı var. Enerji alışverişiniz devam ediyor. Ama bu bağı korumak ve geliştirmek için senin de ona biraz destek olman lazım. Sen adım attığında. Bunu unutma. Yani yargılayan değil, daha çok anlayan taraf ol. Şimdi bu Viking aslında genel olarak kartlara baktığımda böyle hayatında birçok zorlu süreçten geçmiş. Ve bu yüzden aslında kendini yalnız hissetmiş. Ancak senin yanında olması ona bir tür güven veriyor. Tamam mı? Sen ona güven veriyorsun. Yani çünkü sen güçlü bir karaktersin ona nazaran. O da güçlü bir karakter ama bunun farkında değil. Ve bu yüzden senin o kollarının kanatlarının altında olmak ona güç vermiş, güven vermiş. Yani başıma bir şey gelse her an bu kişi gelir diye düşünmüş. Yani güvencesiymişsin sen onun ama sen de onun hayatından çıkınca ve gidince, şu an konuşmayınca da kendini iyice yalnızlığa kapatmış. Yani eli kolu kanadı kırılmış. Ama iyi ki de gitmişsin. Niye? Çünkü sana bel bağlayıp da çabalamamaya da bilirdi. Ama şimdi çabalaması gerektiğinin farkında kendi hayatı için. Çabalayacak. Yani sen her şeyi koşturmak zorunda değilsin. Sen önce bir kendi alanını düzelt ki ona faydan olsun. O da kendi alanını düzeltsin ki sana faydası olsun. Kolaya kaçmasın kimse. O yüzden seni gerçekten seviyor. Evet ama bu sevgi bazen kendisiyle olan bu çatışmaları yüzünden tam olarak algılayamadığı bir şey. Ortaya çıkaramıyor onu. Şimdi aranızdaki ilişkinin geleceğine bakarsak eğer aslında net cevap şurada. Bu süreci, onun işte bu içindeki çatışmaları, ne bileyim kendini sorgulama süreci, bir şeyleri kabul edip edememe süreci gibi bunları nasıl aşacağına bağlı. Çünkü sen bu dönemde sadece geçmişten çıkıp şu an odaklanman lazım. Senin yapacağın tek şey bu. Ama bu arkadaşın daha çok yükleri var. O yüzden geçmişin izlerinden bir an önce sen kurtul ki ona rehber ol. Aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Bu sizin elinizde ve tamir edebilirsiniz. Ancak bu arkadaş için süreç kolay olmayabilir ve senin ona destek olman burada çok önemli. Ancak bu süreç için daha çok senin bilgi edinmen lazım. Ona nasıl yardımcı olacağına nazaran. Kendi mutluluğun için. İlk yapacağın şey aslında sabırlı olman. Ve onu desteklemek için her zaman yanında olduğunu ona hissettirmen daha da önemli. Ama uzaktan izleyeceksin, yanında olmadan. Çünkü bu süreci birlikte aşabilirseniz eğer seni gerçekten sevdiğini ve tam anlamıyla sana ait olduğunu hissedecek. Zaten bunu biliyor ama kabul edecek bu süreçte. Anlaştık. O yüzden hepinize şifa olsun.